Bugün sizlerle bir video çekiyorum yine. Ne sesi oğlum? Sesi niye böyle bozuk geldi ki? Sanırım bu ne lan? Arkadaşlar ben bu arada videoyu açana kadar bu benim
Bana bakın arkadaşım dedim.
arkadaşım. Ne oluyor oğlum?
Ah lan.
Heh, ne?
Kulmaca.
Ne? Ne dedi? Ne dedi?
İboca.
İpoca. Arkadaşlar tek İpocadan diyorum. Başka hiçbir şey anlamıyorum şu an. Niye böyle ses geliyor?
Konuşuyor.
Ne diyor? Navidi Wonk mı dedi? Ben bu arada kaydı açana kadar bu beni 10 kere vurdu. Ne diyor? He, videoya abone olup like atmayı unutmayın diyor arkadaşlar.
On like
Like atın diyor, like atın diyor arkadaşlar. Ben daha buradan anlıyorum.
O iyi.
O iyi dedi.
İbocan aldı.
Allah burası sesi ne böyle ya arkadaşlar. Hı hı. Arkadaşlar ne yapıyor ya? Burası sesi böyle değil gerçek hayatta.
Vay var.
Vay.
Beni olmuş.
Yapmayın hocam. Sese bak lan ilk önce. 10 yaşındaki velet gibi sesin geliyor zaten.
Ben Tom Kodu.
Ne? Ben top kodum mu dedi?
Aga.
İbocan.
İyi yapmış mıyım? İyi yapmış mıyım? <laughs> Arkadaşlar ya. Biliyor musunuz? İyi yapmış mıyım? İyi yapmış mıyım? Diyen. Şimdi iyi yapmış mıyım? <laughs>
İyi kızlar kaybediyor. Bir gün İbocan okulda. Neyse anlatmayayım.
Bir gün İbocan okulda, neyse anlatmayayım.
And
Hocam. Arkadaşlar adama döndü lan bu. Adama döndü. Arkadaşlar farkı kapattım ya farkındaysanız. Neredeyse burada 7 farklı falan vardı.
Çıkmış.
Ne diyor? Ara English falan mı diyor? Ne anlatıyor oğlum bu? Sesi de değil.
İbocan Bey, Rekten Rulings.
Ne?
Parayı istedi.
Ne parası?
İbocan ben geldim. Arkadaşım.
Oğlum arkadaşı böyle mi sesi çıkartıyor bunu? Ben bunun arkadaşıyla falan mı oynuyorum? Bunun konuşması daha güzel. Erkek hiçbir şey anlamıyorum.
İyice mutlaştın ya.
İyice botlaştın diyor bana.
And because of the kaybedersin.
Oğlum bu Mustafa değil arkadaşlar ya. Ama ne dedi? Küfür mü etti o bana?
İbocan. Yani ne diyeyim ben? Bot İbo bileyim.
İbocan dedi yani ne diyeyim dedi. Bot İbo ne diyeyim dedi. Yani arkadaşlar. Ne diyor oğlum? Oğlum ne diyor oğlum?
İbocan. Ben ya verir.
Ne diyor?
Yorumlara Arkadaşlar yorumlara. İbo'nun evin ne yazıyorsun?
Yorumlara diyor
Bak ben çektim.
İbo'nun evi yazarsanız diyor bir şeyler diyor. İbo
Ne diyorsun lan?
Arkadaşlar sizler de bulun.
İbocan. İbocan niye ölüyorsun?
İbocan niye ölüyorsun diyor.
Ama yenilmiyor değil mi? Bot bot. Gidin kullanın. Konuşmayı
Ne diyor?
İbocan, muy ben İbocan.
İbocan diyor.
Az kalırsa gözüm ben. Yorumlara. Bu İbocan do.
Marked a location.
Şimdi yine İbocan diye.
Ya İbocan ya. Hay oynamayın hocam.
Marked a location.
Aga ben odaklanamıyorum ki bu sesten.
Arkadaşlar yine yazan bu. Buyurun.
Ne diyor?
Okey hocam. Yorumladan. Hepinizin nasıl bekliyoruz? Bir sürü abisini yumruklayacağım.
Bir de büyümüş abisini yumruklayacak dedi.
Marked a location.
Aman satayım, yelek yok yelek. Sattığımın yeleği nerede? Sattığımın yeleği nerede?
Ya İbocan.
Ya İbocan diyor ya. Arkadaş ben bu sesten nasıl odaklanayım yani şimdi? Kardeşim oynuyor. Küçücük minnacık. O mu dinlemiyor artık anlayamadım ki.
Bu canla başladı.
Bu ne yapıyor?
Tamam, ben aldım. Bir dakika. Ben oraya aldım ha. Bombaya bomba. Bombaya bomba. Ya aga, aha, tam kılıcı bomba. Kılıcı geçelim ben. Hani İbocan sesleri nerede?
Ah, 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 ah.
Ya işte ben sizin
Yani vereceğim
Arkadaşlar bu
Yanımına
Boti Bocan'dan öğrendim bunu.
Bilmiyor. Ya bu arkadaşlar. Ben böyle bir şey bilmem. Ben bottum tomin. Oha. O ne lan? Ah, ah, ah. Yapacağım. Bekle geliyorum yapacağım bekle.
<laughs> Bekle geliyorum hocam.
İşim ne o? Oyundan çıktı. Oha,
Arkadaşlar videomuz bu kadar da daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İlk önce şunun ne yaptığını, nasıl yaptığını öğrenelim.
Arkadaşım sen telefonu verdin, kardeşine mi verdin? Abine mi verdin? Bir abine kardeşin geldi.
Ye.
Bak niye diyor hala.
Ne oldu? Anlamadım kanki.
Az önce böyle bir sesin çocuk sesiymiş gibi böyle.
Senin sesin bana gelmiyor şu an.
Ay, sensin lan Botibo. Arkadaşlar yorumlara Botibo yazmayın. Yo ben oyundaydım ki. Ay, videoyu evet tamam aşağı atladım, sen de gelebilirdin. E tamam gelseydin. Evet arkadaşlar, Mustafa ağlamaya devam ediyor. O sesler nereden geldiğini hala... Sesler nereden geldi kanka? Oğlum senin sesin... Arkadaşlar sakın yazmayın. Yazmayın etmeyin. Çünkü Mustafa bot. Onu dinlemeyin. Onu dinlemeyin arkadaşlar. Boş verin. Videoyu atacağım. Ne? Bir dakika, bu sesin nasıl oldu onu anlat bize. Ne? Sesin nasıl oldu? Bize onu anlatır mısın kardeşim? Sesini nasıl öyle yaptığını anlatır mısın? Oğlum yine telefonu kime verdin? Telefonu kime verdiğini söyler misin?
Nasıl yaptın onu? Oğlum nasıl yaptın onu? Yapay zekayla falan mı yaptın? Nasıl yaptın? Ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Yorumlara da bot Mustafa yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.